Şunun şurasında iki raket tenis konuştuğumuz iki raket tenis programımıza hoş geldiniz. Bugün yanımda çok özel bir konuğum var. Kendisi Türkiye'de herhalde Avustralya açığı en iyi bilen insan, açık ara en iyi bilen insan diyebilirim. Baran Güven. Evet, Baran hoş geldin.
Ne yaptın? Ne kadar yüksekten girdin, ne diyeceğimi şaşırdım.
<laughs> Niye, nesi var ya?
Yok canım, estağfurullah yani.
E, yayın önce öyle dedin, de dedin diye ben öyle girdim.
Yani şu an bir, şu an bir tedirgin olmadım değil.
<laughs> Tamam, evet.
<laughs>
Senden bugün çok isabetli yorumlar bekliyorum.
Eyvah. Eyvah diyoruz. Evet, bakalım elimizden geleni yapacağız.
Evet.
Oturduğumuz yerden salladığımız, şu kazanır, yok efendim şu kazanır, şu ilk turda kaybeder dediğimiz bir program olacak.
Evet. Tabii. Ya, ya bu işin ya bu işin keyfi burada zaten.
Eğleneceğiz yani. Evet.
Yani hani sallıyorsun ve hiçbir yaptırımı yok. <laughs> Yani hani bence kardeşim bence Sinner alır, alamadı mı?
Tabii yani.
Yani formu düşük.
Yani abi Sinner alır dersin.
Değil mi?
Sırtın yere gelmez yani.
Yani evet. Ama a, a, aynen öyle.
Alamazsın o abi çok büyük sürpriz olur.
O yüzden bence <laughs> bence tenis takviminde en konuşması keyifli şeyler slam kuralları mesela.
Yani böyle. Yani. Evet, evet. Çok zevkli.
Ya ben kendi adıma çok seviyorum.
Merhabalar. Ben Baran Güven.
Ben Gökhan Uzun.
İki raket tenis konuştuğumuz bu programda bu hafta Avustralya açık erkekler ve kadınlar kurallarını konuşacağız. Hepinizi yayınımıza bekleriz.
Bekleriz.